Çok çarpıcı bir bilgi var elimde. Yani tamamen Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi. Yani Türkiye'nin en üst merci, en üst makamı, Cumhurbaşkanlığı makamı. Şimdi buranın İnsan Kaynakları Ofisi bir veri açıkladı. Yani bu tamamen bağımsız zaten, yani bağımlı olduğu asla düşünülemez, söylenemez de. Dedi ki Türkiye'de en kısa sürede iş bulunan meslekler arasında tekstil mühendisliği de bulunuyordu. 8 tane meslek saydı. Bunların içinde tekstil mühendisliği de var. Yani bu veri üniversiteden, burstan, ondan sonra ne bileyim şehirden tamamen bağımsız. Genel, yani tekstil mühendisliğinin geneli üstünde konuşuyor. Ve dedi ki tekstil mühendisliğinden bitiren bir öğrenci 4 ay 2 günde iş buluyor dedi. Yani bunu en üst resmi makamın ofisi açıkladı. İletişim ofisi açıkladı. Bu ne kadar güzel bir olay. Yani üniversiteyi bitiriyorsunuz. Ortalama üstelik de bu. 14 tane bölüm var Türkiye'de tekstil mühendisliği ile ilgili. 14 bölümün ortalaması 4 ay 2 gün. Ve bir veri daha paylaştı. O da çok güzel. Tekstil mühendisliğinde okuyan öğrencilerin %16'sı. %16'sı daha okurken iş buluyorlar. Bu da çok güzel bir veri esasında. Yani %20 desek neredeyse 5'te biri okuyan tüm öğrenciler 5'te biri daha okurken işlerini buluyorlar. İşte